Tarlanın ortasında duruyor iki garip de. İkisi de kalktı beni görünce. Bugün yağmur yağdı. Yani buraya da yağmış. Gel. Kurban olurum size yaradana. Kulübe yaparım. Sorun yok arkadaşlar da. Alıyorlar. Üzülüyor insan. Anladınız mı? Bu dağlarda işte beni bekliyorlar. Anladınız mı? <laughs> Ya kaptın mı? Kaptın. Bugün salı. Gel. Yavaş. Yavaş. Bunun ikisini attılar. Biri kayboldu bu. 2-3 gün sonra tekrar geri geldi buraya. Hani demek ki anladım ki ya gidecek yerini bulamadı ya da aç kaldı geldi. Hı. Hı. Yani insanın yüreği sızlıyor, anladınız mı? Yani diyorsunuz ki mesela bunları alın götürün herhangi bir yerleşim yerine, kimse istemiyor. Her yerde al götür, al götür, al götür. Yani şu anda bunlar inan şanslı olanlar diyebilirim. En azından karınları doyuyor. Açlıktan bir duvar dibinde ölen Türkiye'de çok mazlum garip var. Anladınız mı? Rabbim kimseyi açlıkla imtihan etmesin. Rabbim kimseyi açlıkla sınamasın. Açlık çok zor. Bir gün oruç tutuyoruz da 2 dakika hoca geç şeyse okusa hocaya sitem ediyoruz. Bir düşünün yani günlerce yemek yemeyen yavrular var. Onun için çok koşuyorum, çok mücadele ediyorum. Sabahın erkeninde çıkıyorum. Akşama kadar böyle köy köy, ilçe ilçe geziyorum. Mücadelem insanlığa örnek olmak içindir. Anladın mı? Hani çok video paylaşıyorum ki insanlar bu garipleri sevsin diye. Bunların kimseye zararı olmaz. Ben 12-13 yıldır bu yavruların içindeyim. Belki 3-4 yıldır sosyal medyadayım ama 12-13 yıldır bu yavruların içindeyim. Daha bana hiç saldıranı görmedim. Çünkü siz ona nasıl bakarsanız o sizi öyle görür.
Anladınız mı? Eski abiler, ablalar beni çok iyi bilir. Böyle en hırçın yavruyu, en sıkıntılı yavruyu bile birkaç günde ikna edebilirim inşallah. Bu da şeydir arkadaşlar. Siz ona nasıl bakarsanız öyle yaklaşır. Bunlar kötü değildir. Bunları bizler kötü hale düşürüyoruz. Anladınız mı? Bunları bizler hırçınlaştırıyoruz. Şunun kime ne zararı olur? Garip. Sen nasıl nefes alıp veriyorsan bu da aynı. Yani bizim ölümlerimiz nasıl zorsa bunlarınki de aynı. Anladınız mı? Onun için Allah rızası için boş oturmayalım. Bir yavrunun karnı doyursak o bizler için mutluluktur. Sevabı çok büyüktür. Sevabı çok büyüktür inşallah. Gel. Ha, doydum. Tamam. Ama stok yapacağız değil mi? Evet. <laughs> Stok yapacağız. Bismillah. Orası ne bilmiyorum. Bakacağım. <laughs> Şimdi gideyim bakayım. Belki oraya girerler yatarlar. Durumu ne bilmiyorum.